Kuruluş Osmanlı'da Burak Özçivit'in burada oturup yemek yediği yerde ben size challenge yapmak istiyorum Türkmenistanlı olarak. Hadi o zaman Cumhuriyet Bayramımızı da kutlamak istiyorum. Başlayalım. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacağı benim. Dir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni en nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra hilal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Teşekkür ederim. Lütfen bizi takip edin. Desteklerseniz daha iyi olur. Teşekkürler. İyi günler.